Elmalı turta yapıyoruz. Hadi başlayalım. 2 tane elmamız var. Öncelikle kabuklarını soyuyoruz. Daha sonra rendeliyoruz. Rendelenmiş elmalarımızı tavaya alıyoruz. 2 elmaya 2 yemek kaşığı şeker koyuyoruz. Suyu buharlaşıncaya kadar pişiriyoruz. Altını kapattıktan sonra dilediğiniz kadar tarçın ekleyip soğuması için bir kenarda bekletiyoruz. Tart hamuruna geçelim. 125 gram yumuşatılmış tereyağımız var. 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı yoğurt, yarım çay bardağı nişasta, 1 yumurta ve 2 yemek kaşığı pudra şekeri. Bu malzemeleri iyice karıştıralım. Sıra geldi son malzeme olarak una. 2 su bardağı un kullandım. 2 su bardağı unu 4 partide hamuruma ekledim. Hamuru pürüzsüz bir kıvama gelinceye kadar karıştıralım. Hamurun şimdi 15 dakika dinlenmeye ihtiyacı var. Dinlenmiş hamurumuzu eşit parçalara ayırıyoruz.
Gelelim hamur açma kısmına. Tahtanın yapışmaması için öncelikle unluyorum. Merdane yardımıyla parçalara ayırdığım hamurumu açıyorum. Bir turta için iki parça açılmış hamura ihtiyacım var. Bir tanesinin içerisine elma harcımızı ekledik. Diğerinin üzerine ise rulet yardımıyla kesitler atıyoruz. Kesitler attığımız parçayı elma harcı olan parçanın üzerine ekliyoruz. Bir bardak yardımıyla yuvarlak bir şekil veriyoruz. Yandaki fazlalık parçalarını bir kenara ayırıyoruz. Bu ölçülerle bende 10 adet turta çıktı. Şimdi fırına. 180 derece 25 dakika. Ve turtalarımız hazır. Son dokunuş üzerine pudra şekeri. Afiyet olsun.